Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türk Burak uçak motoruna girerseniz senin için videosuna bakacağız. Ondan sonra şuradan bakıyoruz herhalde. Uçak motoru gidersen senin için çekiyor GTA 5 mod bakacağız. Sizler de kanalımıza abone olmayı, videomuza like etmeyi unutmayınız. Şimdi hazırsanız videoya gidelim.
Gerçek mi yalan mı serisinin yepyeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar.
Evet.
Bir kardeşimiz demiş ki abi gitar kurşun geçirmiyor. Vay yorum vay. Oha! Elini değdi bölmedi. Abi camdan roket atarsan yön değiştiriyor. Bak direkt şuraya doğru atıyorum, tamam mı? Bakalım nereye gidecek. Lan gerçekmiş.
Doğru.
Selamlar efendim, selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçek mi, yalan mı serisinin yepyeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölüm inanılmaz çok seviliyor. Bu seri inanılmaz çok seviliyor. Felaket de çok yorum geliyor arkadaşlar. Lütfen ama lütfen yorumlara devam edin. Ama en önemlisi, en önemlisi, en önemlisi bir beğeninizi alırım chat. Yapıştırın. Şu an sen bu videoyu izliyorsan bir beğenini alırım baba. Yapıştır ya. Emek karşılığı sizden bir beğeni istiyorum. Bir saniyenizi almayacak baba. Bir saniyenizi. Şöyle bir kere tıklayın. Ondan sonra görevimi yaptım deyin. Arkaya yaslanın. Gerisi bende. Sizi eğlendirmek bende. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. İnanılmaz çok şey istediniz.
Tamam, hadi.
Ve hepsini teker teker yan tarafa yazdım. Bakalım yaptım mı gerçekten? Olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Beğenileri yapıştırıyorsunuz. Geriye yaslanıyorsunuz. Gerisi bende baba. Başlayalım mı? Bence başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Gerçek mi? Yalan mı? Başlıyor. Let's go. Evet arkadaşlar, o zaman başlıyoruz. Bakın bir kardeşimiz demiş ki abi gitar kurşun geçirmiyor. Vallahi bilmiyorum neden ama oyunda gerçekten gitarı kaldırdılar mı ne oldu hiçbir bilgim yok ama şu geliyor gitarın yerine. Dümbelek geliyor baba. Dümbelekten geçer mi geçmez mi göreceğiz. Gitar niye gelmiyor hiçbir bilgim yok. Herhalde oyunun bir hatası var şu an. Gitarı gerçekten hiçbir şekilde çıkaramıyorum ama bakalım bundan kurşun geçecek mi geçmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Bence geçmez ama hep beraber görüyoruz baba. 3, 2, 1. <laughs> Geçmedi. Ama gerçek diyelim buna. Buna gerçek diyelim, başlayalım. Hadi bir alkış, bir alkış.
Hadi.
Güzel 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 başladık. Eline değmekten korkuyorum. Şurada eli var ya, şu eline değersek sıkıntı. Dur bakayım bir tarama yapayım lan. Tarayalım mı? Vay yavrum vay. Oha! Elini değdi bölmedi. Elinin kanı burada. Şunu değdireyim. What? Elinde bile ölmüyor.
What the fuck? Ne oluyor lan oyuna?
Abi şaka mısın? Şunu yapayım.
Lan! Aha, tamam. Fazla yukarı kaldırırsak şeyini çıkarıyormuşuz ama gerçekmiş arkadaşlar. İyi ki gerçek. Gerçeklerden gelin bana. Bana gerçeklerle gelin. Çok güzel başladık arkadaşlar. Devam ki. Hadi bakalım o zaman.
Hadi.
İlkinde sıkıntı olmadı. İnşallah öbürlerinde de olmaz. Hadi bakalım. Devam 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 devam. Koş koş koş. Hava buz gibi oldu. Hava buz gibi. Yağmur yağıyor. Donuyorum. Arkadaşlar, bir arkadaşımız demiş ki abi yağmurda molotof sönüyor demiş. Yani yağmurda herhangi bir yerde su birikintisi %100 vardır. Ama yolda var. Su birik... Bakayım bir. Aynen aynen. Su birikintisi burada arkadaşlar. Buraya gidip bir molotof atalım. Düşmeden. Ah, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No problem. No problem. No problemo. Şimdi elime ben bir molotof alayım. Nerede molotof? Burada. Şimdi buraya attım mı bakayım. Vallahi cayır cayır yanıyor. Hiçbir sıkıntı yok burada. Oh, burayı bile alevledi. Burada bakalım abi, sönerse güzel olur. Gerçeklerle devam etmek istiyorum. İnşallah söner. Atıyorum arkadaşlar suya. 3, 2, 1. Sön oğlum. Sakın yanma.
Yalanmış.
Evet. Hala sönmedi. Ya abi yalanla çok erken başladık ya. Çok erken başladık. Araba sen niye burada duruyorsun? Beni sinir etme. Devam et. Araba yandı ya. Ya yanıyor arkadaşlar. Yanıyor. Hiç ya yok. Abi bunu denizde bile alsan, denizde bile şey baksana abi. O cayır cayır, yemin ediyorum. Cehennem, Allah belanı. Ulan cehennem dedi beni.
Ulan.
Tövbe estağfurullah.
Ne oluyor lan?
Aman geç, devam et, devam et, devam et. Yağmurda arkadaşlar işlemiyor. Hiçbir sıkıntı yok yani. İstediğin gibi yakabilirsin istediğini. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu havadan da kurtulayım ya. Hiç sevmedim. Yağmur havayı hiç sevmem. Vallahi rahatladım. Şuna bak ya. Ama her yer su oldu var ya. Şuna bir kurusa da bir şey olsa baksana ya. Her tarafı <laughs> felaket arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş ki abi camdan roket atarsan yön değiştiriyor demiş. Yani bir cam, şurada cam buldum. Hemen buraya geldim. Burada durdum. Şurada cam var ya. Şimdi ben atıyorum bu camla, diyorum ki roket sen şu tarafa gideceksin diyor. Camdan geçtikten sonra roket şöyle ya da şöyle ya da şöyle artık yön değiştiriyormuş.
Yok ya.
Nereye gittiğini görecekmişiz arkadaşlar. Şimdi bak, normal ben bu tarafa doğru gösteriyorum değil mi? Şöyle hatta yapayım. Şuraya doğru atacağım. Bakalım nereye gidecek, hep beraber göreceğiz. İnşallah doğru. Attım. What? Doğru lan. Bak buraya attım. Burada patladı. Ne? Dur.
Ne ne?
Bak direkt şuraya doğru atıyorum, tamam mı?
Ulan dümdüz gitmesi lazım.
Bakalım nereye gidecek. Lan gerçekmiş. Vallahi bak şuraya attım, şuraya gitti. Bak normalde buraya atsan direkt oraya gider. Görüyorsunuz. What? Camdan yön değiştiriyor. Dur bak, beyaz araba. Beyaz arabayı görüyorsunuz. Editörümüz zoomlasana. Bak beyaz arabaya direkt ona doğru şey yaptım. Görüyorsunuz. Bakalım nereye gidecek.
<laughs> Evet, çok güzel gitti, yanımızda patladı. Evet, bu da bu olmadı arkadaşlar ama gerçekmiş abi. Gerçekmiş. Çok hoşuma gitti lan. Bir tane daha bulacağım, dur bir tek daha deneyeceğim, dur. Nerede var başka bunlardan? Hemen buluyoruz arkadaşlar. Tekrardan buradayım, bekle. Dur dur dur, burada da bir tane buldum. Bakalım burada ne olacak arkadaşlar. Bu taraftan mı sıksam? Dur bakayım şöyle duvara bak. Tam şuraya sıkıyorum. O bu niye burada patladın ya? Allah belanı. Ne güzel geçip gidecekti oradan ya. Tüh. Neyse ama gerçekmiş arkadaşlar. Güzel. Bana bunlarla gelin baba. Bana bunlarla gelin. Devam ediyoruz. Let's go. Bir arkadaşımız demiş ki abi limitsiz paraşüt açabiliyorsun demiş. Tamam, deneyelim arkadaşlar. Limit, sen istediğin kadar paraşüt açabiliyormuşuz. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi editör burayı hızlandır, tamam mı? Ben böyle bayağı bir paraşüt açacağım. Bakalım gerçekten öyle bir şey var mı? Yok mu, hep beraber göreceğiz. Oğlum bayağı yukarıdayız var ya. Bayağı var. Açtım. Bir. Hadi bakalım aşağı doğru görüşürüz. Yalan, külli yalan. Paraşüt bitti. Vallahi paraşüt bitti. Allah. Paraşüt bitti lan. Bir tane açabildik. <laughs> Limitsiz paraşüt açabiliyorsun. Yalan. Yalan. Külli yalan. Ah be. Bakalım nereye düştünüz.
Adam öldü, öldü mü ya?
Bekle, kusura bakma Vallahi ben bir sürü paraşüt açabileceğiz zannettim ama bir tane paraşütümüz varmış. Ah. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Çok pis düştük. Bir kardeşimiz bize iyi atmış. İyi yalan atmış. Olmadı arkadaşlar. Demek ki limitsiz paraşüt açtım mı babayı görüyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Let's go. Bir arkadaşımız demiş ki abi patlayıcı yani C4 demeye getiriyor büyük ihtimal. C4 ile marketi soyabiliyorsun ama patlatmadan demiş. Dur bakalım C4 elimize alalım. C4 nerede? Ha, burada. Bunu sadece göstermemiz yeterliymiş arkadaşlar. Buradan marketi soyabiliyormuşuz. Hadi bakalım göreceğiz. Selamünaleyküm hacım mi? Tamam bak kafanı kırarım ha. Para ver bana. C4 atarım bak. Bak C4'ü elimde tutuyorum ha. Bir şey yaptım yok. At bakayım para Aşağı at.
Yani.
Gerçekmiş lan. <laughs> C4
Arkadaşlar bu arada onu ben çıkartıyorum, haberiniz olsun.
Atmayayım atmayayım şuraya.
Onu ben çıkartıyorum.
Gönder bakayım şuraya. Teşekkür ettim. Hadi. Sıkıntı yok, alıyorum. 575 dolar. Bir dahaki sefere 600 dolar alırım. Şuraya attım bir tane, tamam mı? Hacı Bektaş lokumu. Açıyorum. Bum. <laughs> Kaçtım ben. Abi gerçekmiş. Bayılıyorum böyle şeylere. Efsane. Çok güzel baba, çok güzel. Devam, şu motoru alıp buradan kaçacağım arkadaşlar. Gerçek. Gerçeklerle gelin. Devam ki. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar bu çok enteresan ha. Bu en enteresanlardan olandan bir tanesi büyük ihtimal.
Ee?
Denize su at, yani deniz suyuna roket atarsan yön değiştiriyor demişler. Şimdi ben geleceğim, denizin içine gireceğim büyük ihtimal. Şuradan ben buraya roket atarsam roket yön değiştiriyormuş. İmkansız baba, burada patlar bu. Niye nasıl yön değiştirsin ki?
O neydi lan? Bak burada patladı ama bak şurada. Patladı gibi. Daha demin bak gördünüz mü ne oldu? Bak burada burada.